Herkese selam. Kanalıma ve yeni bir haftanı planlanın videosuna hoş geldiniz. Bu haftalık görünümüm çok güzel oldu. Hani önceden çizdim ben kurşun kalemle. Şimdi üzerinden siyah bir kalemle geçeceğim. Çok sevdiğim bir çizgi romandan yararlandım. Videoya geçmeden önce geçen hafta için hepinizden özür diliyorum. Çünkü çok kötü bir video olmuş. Sonradan fark ettim. Masayı kendime doğru çekmişim ve videonun tamamı yok oldu. O yüzden bu hafta çok dikkat edeceğim videoyu çekerken. O zaman şimdi planlamamıza başlayalım. Ajandamı açıyorum. Bu geçen haftamın tam görüntüsü. Şimdi bu haftanın bu ayrıcını kenara alıyorum ve size muhteşem bir haftayla karşılıyorum. Ben Marvel'ın çizgi romanları olsun, filmi olsun, hatta son çıkan bu bazı dizilerde Marvel kısımları var. Onları da izliyorum ki Loki'nin dizisine aşık oldum. Marvel'ı çok sevdiğim için dedim ki bu hafta neden görünümüm Marvel olmasın ve Marvel karakterlerinin amblemlerini ve en sona da Avengers'ı çizdim. Burada gördüğünüz gibi Avengers'ın ilk altılısını çizdim. Benim favorim Iron Man'dir. Kendisini kaybetmiş olsak da. Şimdi ben bunları buradan alıyorum. Ajandamı kenara koyacağım. Daha rahat oluyor öyle. Bunların üzerlerinden siyah kalemle geçeceğim. Hemen geçip geliyorum. Tekrardan böyle geri döndüm. Kaptan Amerika'nın tam üzerinden geçerken sembollere bir bakayım dedim. Etrafı siyahlı geçili olan da var, olmayan da var. Baktığımda ben hani direkt boyalı şekilleri daha hoşuma gitti. O yüzden tek tek hepsini boyayarak yapacağım. En sonunda bu kurşun kalemleri sileceğim. İlk önce Kaptan Amerika ile başlıyorum. Eğer ben bunların hepsini sizin karşınıza çizersem video çok uzayacak. O yüzden ben bunların hepsini boyayıp geliyorum. Evet, hepsini boyadım, geldim. Aklıma daha farklı bir fikir daha geldi. Şurada Avengers'ın sembolü ya da logosundaki her karaktere ait bir çizim var. İlk grup altılı olduğu için burada bir altı gizli. Burada Kaptan Amerika'nın yıldızı ve kalkanı gizli gibi bazı gizli şeyler var. Onları burada Kaptan Amerika'nınkini buraya, Karadul'unkini buraya, Iron Man'inkini buraya çizeceğim ve geleceğim. Uzun uzun çizmek istemiyorum çünkü hani çizim videolarında benim canım sıkılıyor. Belki sizin de canınız sıkılır diye hemen çizip geliyorum. Evet, kahramanların da sembollerini çizdiğime göre başlayabilirim. Başlamadan önce inşallah cumartesi günüm çok yoğun bir gün olmaz. Çünkü burada yazacak hiçbir yerim kalmadı ve pazarda. Çok güzel bir görünüm olsun uğruna biraz alanları daralttım cumartesi ve pazarda. Ama sığdırırım gibi geliyor. Evet, benim şu anki çizimlerim bitti.
Sizce nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Hatta en bayıldığım hafta olacak diyebilirim. Sizin Marvel'daki en sevdiğiniz kahraman hangisi? Benimki Iron Man. Kendine özgün bir tavrı var. O yüzden Iron Man benim en sevdiğim kahraman. Diğer kahramanları sevmiyorum anlamına gelmiyor ama benim için Tony Stark'ın diğer kahramanlardan ayrı olmasının sebebi şu. Mesela Kaptan Amerika'ya bir şey enjekte ediyorlar. Ona keza Black Widow, Hulk olsun. Thor'u zaten biliyorsunuz. Bir normal insan olarak Hawkeye var, bir de Iron Man. Iron Man zekasını ve parasını birleştirerek dünyayı kurtardığı için o yüzden benim için çok ayrı bir yeri var. Evet, uzun bir konuşmadan sonra artık planlamama geçebilirim. Tarihleri atacağım. Kalemimi alıyorum. Tarihleri atmaya başlıyorum. 6'sı şöyle, 7'si, 8'i, 9'u, 10'u, 11'i, 12'si. Tarihlerimi attığıma göre şimdi stickerlarımı alıyorum yanıma. İlk olarak ajanda sticker'ımı yapıştıracağım unutmadan. Ertesi günden başlayacak olursam. Ayın 6'sında benim randevum var. Üniversite kayıt randevum. Ben pazartesine kayıt aldım. 10'una kadar devam eden bir kayıt süreci var. Ben pazartesi günü kaydımı yaptıracağım. Erken alma sebebim şu.
Benim diplomam fakültemde ve yeni kayıt yaptıracağım yerde de diploma istiyorlar. Fotokopisini almamıştım ve nasıl yapacağım bilmiyorum. O yüzden erken tarihi aldım randevumu ki bir sıkıntı çıkarsa sıkıntıyı hemen çözebileyim.
Şuraya ünü kayıt diyeceğim. 20. sıradayım. Bunu da yazayım. Oradan döndükten sonra yüklü bir sipariş geldi ve gözleme yapacağız. Bu sırada bugün kardeşimin okulu da açılıyor. 7'sine gelecek olursam 7'sinde gözleme yapmazsak diye şurada küçük bir alan açacağım. Aynen şuraya böleceğim. Bu yapmazsak kısmı olacak. Keşke karadulun üstünden geçmeseydim. Yapmazsak diye olacak. Ona bir sticker yapıştırmama gerek yok diye düşünüyorum. Öğrenci ajandamı hazırlamaya başlıyorum. Öğrenci ajandamı YouTube kanalımda da paylaşmayı düşünüyorum. Geçen dönemler kullandığım bir sistem vardı. O sisteme devam edeceğim. Bir iki ekleme falan da yapmayı düşünüyorum. Hayalimde öyle bir şeyler var. Şimdi iki üniversite olacağı için her üniversiteye farklı kısımda şeyler yapmayı planlıyorum. İki üniversitenin de şeyleri ayrı olacak haliyle.
Sizinle paylaşacağım. Hem size de bir örnek olur. Bir öğrenci ajandası nasıl hazırlayabilirsiniz tarzından. Yeni üniversiteye geçenler için ya da bunu lise düzeyinde olan insanlar ya da ortaokul düzeyindeki insanlar da kullanabilirler. Yüksek lisans okuyanlar da bu düzende ilerleyebilirler. Sonra çarşamba günü geçen gösteremediğim video sticker'ımdan yapıştırıyorum. Ben bu video sticker'ımı kırmızıya boyayacağım. Birazını, birazını da sarıya boyayacağım. Çünkü çarşamba günü Iron Man günü. Şöyle şuralarını kırmızı yapacağım. Şurası da sarı olacak. Evet, boyamaktan ucu siyahlamış. Sarı oldu. Buraya video atacağım. Çarşamba günü ve artı ilave olarak bir video çekmeyi düşünüyorum. Yedekte videolarım olsun. Okullar açılacak ve video elimde olmaz diye yedekte video tutmayı düşünüyorum. Onun dışında burada bir makarna yapmamız gerekiyordu galiba hatırladığım kadarıyla. Tam net hatırlamıyorum ama çarşamba günü makarna vardı galiba. Şuraya bir ünlem işareti koyacağım bilmediğim için. Bunu anneme soracağım var mıydı yok muydu diye. Perşembe gününe gelecek olursam, Perşembe günümün tamamını ben C programlamaya ayırmayı düşünüyorum. Çünkü okullar yakında açılacak. Ve bu C programlamayı tekrar etmem gerekiyor. Ne kadar derslere çalışsam da çalışmaya özen göstersem de online eğitim olduğu için ve ilk defa gördüğüm dersler ve hani eskiden ilgim olmayan şeyler olduğu için bir zorlanmam oldu. Ve C programlamayı tam layıkıyla bilmiyorum. O yüzden tekrarlarıma devam ediyorum. Okullar açılacak ve hazırlıklı olmam gerekiyor. Cuma günü her zamanki gibi teyzeme gideriz. Ben bu cuma kendime bir liste hazırlamayı düşünüyorum. Eksikler listesi gibi. Hani üniversite açılacak, kalemdir, defterdir. Ya defter kullanmayı pek düşünmüyorum. Kullanmayı düşünmüyorum dedim, şöyle not alacağım. Ama bir sistem var, ondan ilerleyeceğim. Adını unuttum. Şöyle kağıdı bir böyle bir de böyle bölüyorsunuz. İşte buraya anahtar kelimeleri, buraya konuyu, buraya özeti yazıyorsunuz. O tarz bir şey. O yüzden ben onu A4 kağıdına yazmayı planlıyorum. Her derse bir dosya oluşturmayı düşünüyorum. Buraya eksikleri, hayır okul için diyeceğim. Okul listesi desem yeterlidir. Okul listesi oluşturacağım. Büyük ihtimal bunu haftaya alırım. Bu hafta alamam gibi geliyor. Hatta internetten de sipariş versem de olabilir. Direkt kırtasiyeye gitmektense. Bunu ben bir internetten de bakacağım. Şuraya bir not alayım.
Bir internetten bakacağım, bir de kırtasiyelere bakacağım. Çünkü bazı şeyler internette 50 lirayken kırtasiyede 60 lira oluyor. İnternette 60 lirayken kırtasiyede 50 lira oluyor. Bazı şeylerde aşırı fiyat farkı olduğu için iki yere de bir göz atmayı düşünüyorum. Buraya da plan yazıyorum. Pazar günü de plan yazdım. Pazar günü başka bir şeyimiz yok. Şu an cumartesi pazar ama bir şey yok. Aylık görünümüme bakacağım. Orada olan bir şey var mı diye. Aynen, bir tek liselerin açılışı varmış bu hafta ve okul kaydım varmış. Onun dışında bir şey yok ama gene şuraya not olarak okul kayıt son diyorum. Ne olur ne olmaz. İşimizi garantiye alalım. Yerleştirme belgemi çıkardım. Onu bugün çıkardım. Başka bir şey yok zaten okul için. Haftalık planlamamda da şu anlık bir şey yok gibi görünüyor. Sadece salı gününe mi ilave etsem diyorum. Aynen, salı günü bir şey çıkmazsa şöyle sıradan bir tanesini alabilirsem. Hatırladığınız gibi benim ikinci bir ajandam vardı ve orada sadece bu resim kısımları kaldı. Oraya amblemleri evet çizince böyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ama ben o ajanda daha hoş dursun diye, ki çizimim o kadar güzel değil. Ondan resimleri çıkarttıracağım. Marvel karakterlerini, amblemlerini, Avengers'la ilgili olan bütün fotoğrafları çıkartmayı düşünüyorum. Özellikle de Tony Stark ve Peter Parker ikilemesini. Şuraya Marvel fotoğraf diyeceğim. O fotoğrafların ayarlamasını da pazartesi günü yapacağım. Ve not şeklinde yazıyorum. Fotoğraf seç. Çünkü bu çıkaracağım fotoğrafların bazıları seçili, bazıları daha seçili değil. Onlara bir bakacağım. Evet, benim bu haftam böyleydi. Gördüğünüz gibi. Çizim olarak çok güzel oldu. Ben bayıldım. Hatta şu ana kadar bir yılı aşkındır bu ajandayı ve ondan önceki yıllarda da ajanda kullanıyorum. Hiçbir zaman aklıma bu gelmemişti. Nereden geldi bilmiyorum ama bu görünüm çok güzel oldu. İlerleyen zamanlarda da diğer karakterlerin logolarını çizmeyi düşünüyorum. Ama benim için bu sayfa ayrı bir güzel oldu. Çünkü Avengers'ın ilk altılısından bahsediyoruz. Bunu ajandama yerleştireceğim.
Ve diğer haftalarımı çıkartmam gerekiyor artık. Hatta onları şu an çıkartayım. Bugün işini yarına bırakma misalinden. Şimdi haftalarımı çıkartmaya da şöyle karar veriyorum. Bakıyorum herhangi bir yapılmamış bir şey var mı? Yok. Buraya bakıyorum. Yok. Şuraya bakıyorum. Yok. Sadece bu ileriye tarihi atılmıştı ama bu yapıldı. Ondan bu pek şey değil. Burada baktığımda burada da yok. Burada da yok. Mesela şurada da yok. Bu var ama bu videoyu atmışım ama tik atmamışım. Çok geç saatte gelen bir video büyük ihtimalle. Tiklememişim onu. Şurası da tamam. Burası da tamam. Burası da tamam. Ve burası da tamam. Gördüğünüz gibi buraya kadar hiçbir yapılacak işim kalmamış. Ki bayağıdır Temmuz'un başından beri çıkarmamışım. Onların hepsini ben böyle alıyorum. Çıkartıyorum. Ondan sonra buradan devam ediyorum. Ve ben bu sayfaları atmıyorum. Diğer eski haftalık planlamalarımın yanına koyuyorum. Atamıyorum bunları. Hani bir emek veriyorum. Hani severek yapıyorum. Mesela bu sayfalar. İlerleyen zamanlarda da bana fikir oluyor. Çok sayfa var eskiden kullanıp tekrardan aynı düzeni çizdiğim. Benim planlamam bu kadardı. Haftalık görünümüm de böyle oldu. İnşallah keyifle izlersiniz. Diğer eski planlama videolarımı da sağ üst köşede bulabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tip videoların devamını kaçırmamak istiyorsanız abone olup zile tıklayıp haberdar olabilirsiniz. Hepinize mutlu, sağlıklı, planlı ve bol bol filmli dizili haftalar dilerim.